Arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan kıyafetlerine bakıyoruz, açacağız. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi kıyafet hiç böyle Atatürk desenli. Yani açalım bakalım arkasından. Biz zaten açtık. Tanıtım için. Şöyle bir şey. Hani şöyle Atatürk desen. Öyle tam olur. Bence güzel. Koyalım şunu şöyle. Bir de şapka geldi. Kırmızı şapka. Onu da ben açtıydım zaten. Biz açtıydık. Aç şuraya, ben sonra aldım. Böyle şapka arkadan ayarlanabiliyor. Mesela biraz bol olacak. Şöyle. Güzel bir şapka. Şimdi pantolon. Buna geçiyoruz. Dediğim gibi ben zaten bunları açmıştım. Bu da pantolon. Anne biraz yana kaydır. Evet. Şöyle pantolon. Şöyle. Katlamasını da yapayım. Bugünkü videomuz sona ermiştir arkadaşlar.